Yedinci sorumuzda hangisinin öge dizilişi nesne, zarf tümleci, yüklem şeklindedir diye sormuş. Bakalım. Sınavlara girmediğini neden söylemedin? Söylemedin yüklem. Söylemeyen kim? Sen, gizli özne ve sıralamaya dahil değil. Neyi söylemedin? Sınavlara girmediğini. Belirtili nesne. Neden söylemedin? Bu ne soran bir soru kelimesi? Sebep soruyor değil mi? Sebep bildirdiğine göre ne olması lazım bunun? Zarf tümleci olması lazım ve benim cevabımın Adana olduğunu gösteriyor. Bakalım B'ye. Onları da bir ayıralım. Şöyle bir tekrar etmiş olalım. Bazen hayret eder gibi ağzını açıyordu. Açıyordu yüklem. Açan kim? O. Gizli özne. Ne zaman açıyordu? Bazen zarf tümleci. Nasıl açıyordu? Hayret eder gibi zarf tümleci. Neyi açıyordu? Ağzını, belirtili nesne. Fabrikaya öğleden önce gidiyordum. Gidiyordum yüklem. Giden kim? Ben. Gizli özne. Nereye gidiyordum? Fabrikaya. Dolaylı tümleç. Ne zaman gidiyordum? Öğleden önce zarf tümleci. Bunları da yolladık. Bana biraz kendinizden bahseder misiniz? <clears throat> Özür dilerim. Bahseder misiniz yüklem? Bahsetmesi gereken kim? Siz, gizli özne. Kime bahseder misiniz? Bana. Dolaylı tümleç. Ne kadar bahsedersiniz? Biraz. Zarf tümleci. Kimden bahsedersiniz? Kendinizden. Dolaylı tümleç. Söyleyecek bir şey bulamayınca bir süre düşündüm. Düşündüm yüklem. Düşünen kim? Ben, gizli özne. Ne zaman düşündüm? Söyleyecek bir şey bulamayınca. Zarf tümleci. Ne kadar düşündüm? Bir süre, yine zarf tümleci. Gördüğünüz gibi cevabımız Adana. Soru varsa yoruma.